Merhaba, NURlu Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu buğday başağı modelinin yapımını anlatacağım. Berelerde, atkılarda, yeleklerde çok rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Ben yeleği tercih ettim. Her bir modelimiz 5 ilmekten oluşuyor. Benim şu an elimde 26 ilmeğim var. Kenar ilmeklerim de dahil olmak üzere 2 tane de kenar ilmek bıraktım. Şişim 3,5 numara. Herhangi bir bebe yünüyle de yapabilirsiniz. Şimdi ben 26 adet ilmek attıktan sonra bir sıra bir diş haroşa ördüm. Arkadan da ve önden de düz olmak üzere. Şimdi iki kenar ilmeğimi örüyorum. İki kenar ilmeğimden sonra şimdi artık model kurulumuma geçeceğim. 2 ilmek ters, 3 ilmek düz örüyorum. Bu sıramız böyle olacak. 2 ilmek ters, 3 ilmek düz. Model kurulumumuzun ilk sırası bu şekilde. 2 ilmek ters, 3 ilmek düz. 2 ters ilmek, 3 düz ilmek. 2 ilmek ters, 2 tane kenar ilmeğim var. Son ilmeğimi örmeden ipimi öne alıp şişime takıyorum ki kenarım düzgün dursun diye. Şimdi ön kısımdaydık. Arka kısmını çeviriyoruz. Burada da düz gördüğümüzü düz, ters gördüğümüzü ters öreceğiz. İki kenar ilmeğimi düz örüyorum. Burada iki ilmeğim düz. Önceki ters ördüğüm ilmeklerimi bu sırada düz öreceğim. 2 düz ilmek, 3 ters ilmek. 2 düz ilmek, 3 ters ilmek. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. 2 düz, 3 ters. 2 düz, 3 ters. Bu sıramız bu şekilde. 2 düz ilmeğimi de ördükten sonra kenar ilmeğimin birini örüyorum, birini örmeden takıyorum. Kenarlarım düzgün dursun diye. Eğer bu şekilde yaparsanız şu kısımdaki kenarlarınız daha düzgün durur. Şimdi örgümün düz yüzündeyim. Şu şekilde göstereyim. Burada da en başta yaptığı, bir önceki işlemde yaptığımız gibi, sırada yaptığımız gibi 2 ters, 3 düz, 2 ters, 3 düz, 2 ters, 3 düz şeklinde bu sıram gidecek. Daha sonra tersine döndüğümüzde de şöyle bu da 2 düz, 3 ters, 2 düz, 3 ters şeklinde gidecek. Bu sıramızı örelim. Şu kısmı örelim. Tersine dönelim, bu kısmı da örelim. Tekrar düz sıramıza, yani ipimiz buradayken tekrar bu düz kısma geldiğimizde artık şu ipleri, uzun ipleri çekme kısmına gelmiş olacağız. Bu kısmı ve arka kısmı da aynı şekilde örelim, gelelim. Evet, örgümüz bu şekilde oldu. Şimdi şuradan sayabiliriz. Şu kısım 4 ilmek oluncaya kadar ördük. 1, 2, 3, 4. Artık şu uzun iplerimizi bu sırada çekeceğiz. Şimdi 2 ilmek kenar ilmeklerimi örüyorum. Ördüm. 2 ilmek ters örüyorum. Şimdi 3 tane düz ilmeğim var. Bu 3 tane düz ilmeğimin ortadaki ilmeğimden şu şekilde sayarsam 1, 2, 3. Ortadaki ilmeğimin 1, 2, 3. deliğinden bir ilmek çıkarıyorum. Bu ilmeğimi çıkardıktan sonra 3 ilmeğimi düz örüyorum. Bu örgülerimden sonra aynı kısma, şu baştaki ilmek çıkardığım kısma bir kez daha batıp ilmek çıkarıyorum. Bu ilmeğimi de bu şekilde çıkarmış oldum. Şimdi ters var, 2 ters ilmeğim var. Burada 3 düz ilmeğim var. Ortadaki ilmeğimin şuradan sayıyorum 1, 2, 3. Üçüncü kısmından bir ilmek çıkarıyorum. 3 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3. Bu 3 ilmeği ördükten sonra aynı şu kısımda çıkarmış olduğum ilmeğin aynı noktasına bir kez daha batıp ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde çıkarmış oldum. Yine aynı işlemi yapacağız. 2 ters ilmeğimi ördüm. 3 düz ilmeğimin ortasındaki ilmeğin şu şekilde sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü kısmından bir ilmek çıkardım. 1, 2, 3. 3 ilmek ördüm. Yine dönüp aynı kısımdan bir ilmek daha çıkarıyorum.
Bu şekilde. 2 ters ilmeğim var. 1, 2, 3, 3 düzüm var. Bu düzlerimin 1, 2, 3, 3. kısmından bir ilmek çıkardım. 3 adet düz örgümü ördüm. Aynı kısma dönüyorum. Aynı delikten bir kez daha ilmek çıkarıyorum. Şöyle. 2 ilmeğim, kenar ilmeğimin yanındaki ilmeklerim ters. Bir düz kenar ilmeğim var. Son ilmeğimi de takmadan, örmeden taktım. Evet, ilmeklerimizi aldık. Görüntümüz bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi örgümüzün ters yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeklerimiz düz, 2 ilmeğimiz. Şimdi burada önde ters ördüğüm 2 ilmeğim düz. Bu içinden çektiğim ilmeğim, şimdi ipimi öne alıyorum. İçinden çektiğim ilmeğimi boş olarak takıyorum şişime. Daha sonra öndeki 3 düz ilmeğimi bu kısımda ters olarak örüyorum. Bu taktığım ilmeğimi tekrar boş olarak takıyorum. 2 ilmeğim düz. İpimi öne aldım. Buradan çıkardığım ilmeğim, ön kısımda çıkardığımız uzun ilmeğimizi direkt takıyoruz. 3 ilmeğimizi düz örüyoruz. Diğer çıkardığımız ilmeğimizi de takıyoruz. 2 ilmek düz. Aradaki ilmekler bu 2 ilmek. Çıkardığımız ilmeği ipimiz önde, çıkardığımız ilmeği takıyoruz şişemize. 3 ilmek ters. Bu ilmeğimizi düz takıyoruz. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. İlmeğimizi takıyoruz. 2 ilmeğim düz. Bu da kenar 2 ilmeğimin birini ördüm, diğerini taktım. Görüntümüz bu şekilde oluşmuş oldu. Bu şekilde şimdi 2 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeklerim bunlar benim. 2 ilmek ters örüyorum. Şimdi burada çektiğimiz ilmeğimizle yanındaki ilk ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Düzgün. Ortadaki ilmeğimizi de örüyoruz düz. Şimdi bu sonuncu üçüncü düz ilmeğimizle sonradan çektiğimiz ilmeğimizi şuradan ikisini bir şu şekilde örüyoruz, bırakıyoruz. Bu şekilde düzgün duracak.
2 ilmek ters. İlk çektiğim ilmeğimle ilk düz ilmeğimi beraber örüyorum. İkinci ilmeğimi de örüyorum. Üçüncü düz ilmeğimle sonradan çektiğim ilmeğimi ipimi arkaya alıyorum. Şişimi şu kısımdan geçiriyorum. Bu şekilde çekiyorum. Eğer bu şekilde çekmezseniz şu kısım düz durmuyor arkadaşlar. O yüzden bu kısmı o şekilde çekmemiz gerekiyor. 2 ilmek ters. 2 ilmeği düz ilmeğimle çektiğim ilmeğimi beraber örüyorum. İkinci ilmeğim de düz. Bu üçüncü ilmeğim ve çektiğim ilmeğimi şu şekilde aradan geçirip düz örüyorum. Bu şekilde düzgün dursun diye. 2 ilmeğim ters. Bu ikisini beraber örüyorum. İkinci ilmeği de beraber örüyorum. Üçüncü ilmekle çektiğim ilmeğimi, bu şişimi şu kısımdan geçirip ikisini beraber ördüğüm zaman burası düzgün duruyor. 2 ilmeğim ters. Kenar ilmeklerimin biri düz, diğerini de takıyorum. Evet. İlk buğday başağımızı bu şekilde oluşturmuş olduk. Arka kısımda da aynı yine 2 ilmeğimizi öreceğiz. 2 düz 3 ters, 2 düz 3 ters, 2 düz 3 ters diye devam edecek. Bu sırayı bu şekilde örelim. Şimdi ön sıramızdayız. Bir kez daha buğday başağı oluşturacağız. İlk buğday başağımızı oluşturduk. Kenar ilmeklerim düz, 2 ilmeğim ters. Şu ipi çektiğimiz kısımdakiyle aynı işlemi yapacağız. Burada 1, 2, ikinci ilmeğin 1, 2, 3. Üçüncü şu kısımdaki deliğe batıyoruz. Bir ilmek çekiyoruz. 1, 2, 3 ilmeği örüyoruz. Daha sonra dönüp aynı kısımdan bir ilmek daha çekiyoruz. Bu şekilde. 2 ilmeğim ters. 1, 2, ikinci ilmeğimin 1, 2, 3. Üçüncü kısmına gelip bir ilmek çekiyorum. 1, 2, 3 ilmek örüyorum. Daha sonra şu kısımdan, aynı kısımdan bir ilmek daha çekiyorum. Bu şekilde.
2 ilmeğim ters. 3 ilmeğimin ortadaki ilmeğinin üçüncüsünden 1, 2, 3. Üçüncüsünden bir ilmek çekiyorum. 1, 2, 3 ilmek düz örüyorum. Dönüyorum. Aynı kısımdan bir ilmek daha çekiyorum. 2 ilmek ters. 1, 2, ikinci ilmeğimin üçüncü deliğinden bir ilmek çektim. 1, 2, 3 ilmek ördüm. Şu kısma, aynı kısma gelip tekrar ilmek çekiyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimin birini düz, bir diğerini de direkt takıyorum. Bu şekilde ikinci modelimizi de oluşturmuş olduk. Arka kısım hep aynı. Arka kısmı döndüğümüzde kenar iki ilmeğimizi düz örüyoruz. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters, 2 ilmek düz, 3 ilmek ters. Bu şekilde yapalım. Bu arka kısımda 2 ilmek düz ördük. İpimizi öne alıp çektiğimiz ilmeği düz olarak takıyoruz. Taktık. 3 ilmek ters öreceğiz. 3 ilmek ters. Bu ilmeği de direkt takıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. İpi öne alıp şu kısımdaki ilk çektiğim ilmeği düz takıyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Ve sonradan tekrar çıkardığım diğer ilmeği de boş takıyorum. Sırayı bu şekilde yapalım. Burada şimdi ön yüzdeyim. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimi de ters örüyorum. Ters ördüğüm ilmeklerim şuradaki ilmekler, şu kenardaki ilmekler. Hemen örneğimin yanındaki aralardaki ilmekler. Şimdi şu ilk çektiğim ilmeğimle birinci düz ilmeğimi beraber ördüm. İkinci ilmeğimi de ördüm. Şu iki ilmeği çektiğim ve son düz olan ilmeği şuradan geçirip şuradan geçirip düz bir şekilde örüyorum ki düzgün dursun diye. 2 adet tersim var.
Bu ikisini beraber düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi de örüyorum. Üçüncü ve sonradan çektiğim ilmeğimi şişime bu şekilde geçirip örünce bu şekilde düzgün durmuş oluyor. Şöyle iki tane tersim var. Bu ikisini beraber düz örüyorum. İkinci ilmeğimi de örüyorum. Şu şekilde şuradan çekiyorum. Şişimi buradan geçirip bir tane düz ilmek çekince bu şekilde oluşturmuş oldum. İki ters. Bu ikisini beraber örüyorum. İkinci düz ilmeğimi örüyorum. Şu kısmı buradan geçirip ilmeğimi örüyorum. İki ters var. İki tane de kenar ilmeğimin biri düz, birini de örmüyorum. İkinci modelimi de oluşturmuş oldum. 1, 2. Arka kısım yine aynı. Kenar ilmeğimi örüyorum. 2 düz, 3 ters, 2 düz, 3 ters. Üçüncü model kurulumunu da beraber yapalım. Tam anlaşılsın. Şu arka kısmı örüp ön kısma gelelim. 2 adet kurulum yaptık. 2 adet model oluşturduk. Şimdi üçüncüyü oluşturuyoruz. 2 tane kenar ilmeğimi ördüm. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Şimdi 1, 2, ikinci düz ilmeğimin 1, 2, 3, üçüncü kısmından, üçüncü alttaki üçüncü kısmından bir adet ilmek çıkarıyorum. Bu kısmı düz örüyorum. 3 ilmek düz ördükten sonra aynı kısımdan bir tane daha çıkarıyorum ilmeğimizi. 2 ters, 1, 2, ikinci ilmeğin 1, 2, 3, üçüncü alt kısmından bir ilmek çıkarıyorum. 3 adet düz ilmek örüyorum. Daha sonra dönüp aynı kısımdan bir ilmek daha uzatıyorum. 2 ters. İkinci ilmeğimin üçüncü kısmından bir ilmek çekiyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum şuradan. Tekrar.
2 ilmek ters. Aynı şekilde ilmeğimizi çıkaracağız. Modelimiz kolay. Dediğim gibi atkılarda, berelerde, patiklerde çok güzel oluyor. Yeleğinin yapımını da anlatacağım inşallah. 2 adet ters ilmeğimi de ördüm. Bir adet kenar ilmeğimi örüyorum. Birini de takıyorum. Şimdi arka tarafına geçiyoruz. 2 ilmeğim düz. Bu kenar ilmeğimin yanındaki ilmeklerim de iki tanesi düz. Yani şu kısımlar oluyor. İpimi öne alıyorum. Çektiğim ilmeğimi düz olarak alıyorum. Onu örmüyorum. 3 ilmek örüyorum. Çektiğim ilmeklerimizi düz takıyoruz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar yapıyoruz. Örgümün düz kısmındayım. 2 ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Aynı şeyleri yapıyoruz aslında. Bu çektiğim ilmeğimi ilk ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi de örüyorum. Üçüncü ve sonradan çektiğim ilmeğimi şişimi buradan geçirip bu şekilde örüyorum. 2 ilmeğim ters. İkisini beraber örüyorum. İkinciyi de örüyorum. Bunu da bu şekilde örüyorum. 2 ilmeğim yine ters. Bu ikisi beraber düz. Bu ilmeğim de düz. Bu iki ilmeğimi bu şekilde düz örüyorum. O iki ilmeği o şekilde örmezseniz örgünüzün düzgün durmayacağını bilin. Bu şekilde ters gibi duruyor diğer şekilde düz alırsanız. O şekilde alırsanız düzgün olur. Kenar ilmeğimin birini ördüm, birini de taktım. Evet, 3 tane model oluşturmuş olduk bu şekilde. Modelimiz böyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız bana da destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.